Merhaba. Bugün sizlere e, Arap Edebiyatı'ndan bir isimle tanıdık, dünyaca meşhur, herkesin bildiği, onlarca hediyeye, ödüle layık görülmüş, e, Nobel ödülü almış Mısır Edebiyatı'nın en önemli ismi Necip Mahfuz'dan e, devam edeceğiz. Bugün biraz Necip Mahfuz üzerine konuşacağız. E, Türkiye'nin Yaşar Kemal'i diyebileceğimiz derecede aşırı e, Arap Edebiyatı'na roman ve hikaye kazandırmış çok değerli, e, rahmetli bir yazar. iki bin altı yılında vefat etmiş olan Necip Mahfuz, bin dokuz yüz on bir yılında Kahire'de gözlerini, e, dünyaya açmış idi. doksan altı yıllık Yaşar Kemal de biliyorsunuz öyle uzunca bir ömür yaşadı. E, ömür yaşamıştır ve çok başarılı bir, e, ömür geçirmiştir. Çokça kitabı da, e, dünyanın çeşitli dillerine çevrildiği gibi Mısır, başta Mısır olmak üzere filmlere de konu olmuştur. Ülkemizde de Necip Mahfuz'un çevrilmiş çok sayıda kitabı vardır. Bunlardan olmayan, henüz daha çevrilmemiş olan, e, Serap isimli kitabını, e, ben okudum ve sizinle bu konu üzerine biraz konuşacağız. E, daha önce de yine Necip Fah-, Mahfuz'un kitaplarından, e, okumuştum. Türkçemize çevrilmiş olan Aynalar kitabını okumuştum. Orada, e, Mısır'ın, e, bin dokuz yüz ellili yıllarındaki meşhur simalarından elli kişiyi farklı bir teknik kullanarak bize tek tek tanıtıyor idi. E, bu Serap romanında ise, ismi Arapçası Es-Serab olan bu romanda ise bize yine bin dokuz yüz kırk beşli ve bin dokuz yüz yirmi beşli yılların Mısır'ını bize tanıtıyor, e, yazarımız. Efendim, e, yazarımızın ana kahramanının ismi Kamil. Kamil bize tanıdık bir isim. E, Tahir Kemal'in, e, kitaplarındaki, e, İstanbul'un işgalini konu aldığı Esir Şehrin İnsanları, e, Kemal Tahir'in kitabındaki, e, baş karakterimiz de Kamil'di. Utangaç bir insandı oradaki Kamil'di. Tıpkı buradaki Kamil de o şekilde utangaç. E, çocukluğundan itibaren hikayesini anlatmaya başlıyor Kamil Bey. Ve, e, birinci ağızdan anlatılıyor, e, teknik olarak hikaye. Türkiye'ye ait birçok unsurlar burada bulabiliyoruz. Bir zamanlar, yani bin dokuz yüz elliler öncesindeki Mısır'ın Türkiye'ye ne kadar yakın bir ülke kültür anlamında olduğunu bu kitaptan görebiliyoruz. Ee, sevindirici bir şey bizim adımıza. Efendim, Arapçada E, Seyyid ve Seyyide kelimeleri vardır bey ve hanımefendi yerine. E, ve Arapça dil yapısı itibariyle yabancı dillerden kelime alma konusunda oldukça dirençli bir e, dildir. Türkçe gibi ya da işte Farsça gibi ya da vesaire diller gibi e, bir rahatlıkla kendi bünyesine yabancı dillerden kelime almaz. O konuda ciddi bir direnç gösterir. Bunu biliyoruz. Buna rağmen e, Türkçeden birçok kelimenin e, Arapçaya geçmiş olduğunu bu kitapta e, bizzat müşahede ettim. Seyyid ya da seyyide yerine bey ve hanım e, kelimelerinin kullanıldığını e, gördüm. E, efendim kelimesinin ve efendi kelimesinin bolca kullanıldığını gördüm. Yine Türk e, Kamil Bey'in dedesi bir e, asker olduğu için e, askeri tabirler bahsedilirken Türkçeden geçmiş askeri tabirlerin Arapçada olduğunu gördüm. Mesela e, dedesi Miralay, yani Osmanlı döneminde kullanılan bu e, Türkçe bir askeri tabirin efendim e, Kam, e, Kamil Bey'in dedesi için kullanıldığını gördüm. Kitap Arapça olmasına rağmen Miralay Abdullah Bey diye e, dedesi e, bu şekilde namlandırılıyor idi kitapta. Sonra mesela e, kaynanasının isminin Nazlı Hanım olduğunu gördüm. Aynen Nazlı Hanım diye Arapçasında da yazmışlar. Nazlı biliyorsunuz Türkçe bir isimdir. Nazlı Arapça bir isim değildir. Mesela e, Topçu Birliği bahsederken o topçu kelimesinin yine e, Türkçeden Arapçaya geçen kelimelerden olduğunu, başçavuş kelimesinin yine e, yazımda hafif farklılıklar olsa bile e, Türkçeden yine Arapçaya geçmiş e, kelimelerden olduğunu gördüm. Yine efendim burada e, Türkçeden Arapçaya geçmiş kelimeler e, yoğun bir şekilde bu şekilde kullanılırken kitapta e, bir de şunu da karşılaştım. E, Kamil ilkokula giderken Kamil ilkokula giderken öğretmenine efendim diye hitap etmesi gerekirken o, o çocukluk haliyle işte beş altı yaşlarındaki o haliyle dili sürçüyor ve nine diyor ve bütün sınıf ona gülüyor. Ee, öğretmen senin ninen mi? Annen mi o? Öğretmenin mi? Annen mi diye gülüyorlar. Ee, Kamil bu yüzden okuldan ayrılmak zorunda kalıyor. Ee, efendim. Sonra mesela ha, de, e, babasının lakabı Laz. Lazoğlu kelimesi burada e, geçen tabirlerden. Efendim, e, Kamil üniversiteye giderken sınıfta ismini Lazoğlu diye söyleyince işte o öğretmeni o ismi açıklamasını kendisinden istiyor.
Efendim şimdi Kamil e, Bey burada biraz bunun e, psikolojisinden de bahsetmek gerekiyor. Kamil Bey'in annesi başarısız bir evlilik yapmış. Çünkü babası e, içki bağımlısı olduğu için e, ve ayrılmak zorunda kalmış. Ayrıldığında da Kamil'e hamile olduğu için Kamil'i dedesinin evinde dünyaya getirmiş annesi. Babası da intikam almak için annesinden e, iki çocuğunu e, kendi yanında tutmuş, bir oğlunu ve bir kızını, yani Kamil'in ablasını ve abisini, annesine vilayet, velayetini vermemiş. Dolayısıyla annesi büyük bir çocuk hasreti içerisinde e, babasının evinde yaşarken bu hasretini tek oğlu Kamil'in üzerinden giderirken Kamil'e de büyük bir bağımlılık e, düzeyinde bir e, sevgi göstermiş ve bu Kamil üzerinde bir utangaçlık duygusu e, yaratmış. Kamil e, ilkokula giderken ve hayatın çeşitli safhalarında sürekli kendinden kaçış psikolojisini burada e, bizlere gösterdi. E, okulla uyum sağlayamadı ve dedesi ilkokul e, birinci sınıftayken Kamil'i alıp ona evde özel ders verdirdi. E, liseye giderken ya da üniversiteye giderken yine çok fazla e, okula uyum gösteremedi ve üniversiteden terk e, durumunda oldu. Normalde hep dedesi gibi miralay olmak isterken üniversiteden terk olduğu için yine dedesinin himmetiyle Harbiye Nezaretinde, bakın bu e, Arapçada da yine Harbiye Nezareti olarak geçiyor. Yine eskiden e, Türklerde de As Savunma Bakanlığı vardı biliyorsunuz. E, Harbiye Nezareti, Savaş Bakanlığı vardı. O dönemde de yine Mısır'da aynı Harbiye Nezareti olarak geçiyor. Harbiye Nezaretinde bir memuriyet ona dedesi buluyor. Efendim, e, nezarette çalışmaya gidip, yok aslında öğrencilik yıllarında tramvayla gelip giderken tramvayda gördüğü ve aşık olduğu kıza e, iki yıl sonra açılıyor ve evlilik teklif ediyor. E, ismi de Rebab. Rebab'la birlikte e, dünya hayatına giriyorlar. Efendim, bundan sonrası biraz ilginçleşiyor romanın. E, çünkü başarısız bir zefaf gecesi geçiriyorlar. On, e, bir buçuk ay sonra Kamil bir doktora gidiyor. E, konuyla alakalı doktora gidiyor. Doktor onun fiziksel herhangi bir sorun olmadığını, bütün sorununun e, psikolojik olduğunu izah etse de e, Kamil o psikolojiden, utangaçlık duygusundan kendini çıkaramadığı için Arapçada mumise ya da e, ahira denilen e, kadınlardan kendisine arkadaş ediniyor ve evi biraz ihmal ediyor. E, bu durumda da yine e, Rebab Hanım da e, Aziz zevcesi <laughs> hanım da e, hamile olduğunu anlıyor ve e, Ki Kamil'den değil. E, onu da kürtaj yaptırırken e, annesinin evinde vefat ediyor ve romanımız bu şekilde sona eriyor. E, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında filme alınan Mısır'da e, aynı isimle filme alınan bu kitabın efendim e, iki saat sürse de filmin uzunluğu e, romanın içindeki birçok detayı atladıklarını e, üzülerek gördüm. E, Yeşilçam filmi, e, bizim Yeşilçam filmleri e, formatında hazırlanmış olan bu film, e, o dönemin Mısır'ın sosyal hayat olsun, ne bileyim yaşantılar, insan tipleri, yani, yani filme konu olmuş, filmde gösterilen karakterler anlamında Türkiye Yeşilçam filmlerine çok benzediğini gördüm. Ee, Abdullah Bey, Kamil Bey'in dedesi tıpkı Hulusi Kentmen gibi çok cici bir dede idi filmde. Efendim dinlediğiniz için saygılar sunuyorum. Sağlıklı, mutlu günlerde görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.